Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. 18 nolu İşkolu Toplu İş Sözleşmesi imza tarihini az önce arkadaşlar Ümit Güler aldığı kulis bilgisini sizlerle paylaştı. Bizler sizlere videolaştırmak istedik arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndaki 18 nolu İşkolu'nda yetkili sendika 31 Ağustos'ta TÜİS ile toplu iş sözleşmesi imzalayıp basın açıklamasıyla duyuracağını açıkladı arkadaşlar. <clears throat> Herkes geriye dönük zam farkını almak için yetkili sendikaya üye olsun. Üye olmayanlar aksi takdirde geriye dönük toplu para alamaz arkadaşlar. Eğer sendika üye olmazsanız arkadaşlar geriye dönük farkları alamazsanız dayanışma aidatı da verebilirsiniz arkadaşlar. Dayanışma aidatı örnek dilekçesi de videonun altında var. Bilginiz olsun. Eğer ben sendikaya üye olmak istemiyorum derseniz dayanışma aidat dilekçesi de verebilirsiniz. Örnek dayanışma aidat dilekçesi kanalda da 2 adet videosu var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, 18 nolu iş kolunda 31 Ağustos itibariyle TÜİS ile toplu iş sözleşmesi imzalanıp basına duyurulacağını açıkladı. Ümit Güler tekrardan hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Toplu iş sözleşmeleri adına gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirim zilini açın arkadaşlar. Evet, bakın ekranda da duruyor. Merhabalar demiş. Kusura bakmayın, otomatik cevap gitmiş tarafınıza. Öncelikle kalan birkaç madde var. Bu sebeple daha tamamlanmadı. Ay sonu gibi imzalanmasını öngörüyoruz. Anlaşma sağlanıp imza altına alındığında bilgilendirme yapılacaktır demiş. Sendika, Toley Sendikası'nın açıklaması bu yönde arkadaşlar. Evet, ay sonu 18 nolu iş kolundaki arkadaşlara umarız güzel haberler veririz arkadaşlar. Biz sizler adına haber üretmeye, video üretmeye devam edeceğiz. Hemen alttan bildirim zilini açın. Hiçbir özel videoyu kaçırmayın arkadaşlar diyorum. Ekranda gördüğünüz iki özel videoyu da izlemenizi öneriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.